Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Part 2 oynuyoruz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz oyunumuza. Evet, başlıyoruz. Like Speed Studios Leven Infite. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, PUBG videosu sık gelecek. Yani Brawl Stars'tan da çok sık gelecek. Yani PUBG sevenler güzel bir haber olsun. PUBG videosu çok gelecek. Part 3'ü de yakında gelir zaten. Dragon Mania da gelecektir. Dragon Mania'da unutmayacağız. Ama arkadaşlar, Dragon Mania'da şu var. Çok reklam çıktığı için biraz sorunlu ama olsun. Ben size yapacağım. Merak etmeyin yani. Ben size halledeceğim yani. Başlıyoruz. Şöyle girdik hesabımıza. Başla diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Evet. PUBG Mobile. Evet. <clears throat> Arkadaşlar, bu arada ben de biraz hastayım. Her seferinde de hasta oluyorum diyeceksin. Çünkü arkadaşlar, gerçekten boğazım şey oluyor. Boğazda benim bir sıkıntı var. Galiba. Nerede lan? Kutu nerede oğlum? Kutu gelmemiş. Pardon, beni bıçaklıyor. Woohoo! Evet, başlıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar, bir düşünelim. Şimdi buradan geliyorsak nereye geliyoruz lan? Evet, geliyorsak Pochinki Noralar Granberg olur. O yüzden farmda atlayacağım.
Öyle gidiyoruz. Evet, atladık. Şu anda gidiyoruz. Oho! Evet. Geldik Pochinki arkadaşlar. Şimdi silah bulmamız lazım acil. Oho! Şöyle. Oho! <clears throat> Gidiyoruz şimdi. Of, şunu alalım. Bu iyi oldu arkadaşlar valla. Aha, bu ne? Arkadaşlar kusura bakmayın. Anneannem seslendi de. Ha. Dur şöyle gidelim. Oo. Bak bak bak. İyiymiş lan. Buradan ateş edilebilir. Şimdi gidiyoruz. <clears throat> Boğazım çok kötü ya. Aha. Lan. Ruins'e gitmem lazım. Aga boş ver. Yok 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 abicim, ben almayayım. Aga bir silah yok mu be? Bir silah yok aga ya. Aga bir silah bulamaz mıyım? Elimdeki bu silahla kaldım oğlum. Parti vereceğim herhalde bir şey bulursam. Lan ne oluyor? Böyle. Bir saralım. Oho. Ama çok güzel şeyler çıktı lan.
Yani çok çok. Yani bu biraz şuradan alalım. 75 mermi çok iyi. Nerede bak. Bence bu iyi ya. Vallahi bulduk da. Şimdi arabaya bineceğiz şunu. Gidiyoruz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada size şunu duyurmak istiyorum. Allah Allah Allah. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Şu an hiç abonemiz yok neredeyse. Ama siz abone olabilirsiniz. İnşallah YouTube çıkarır bu videoyu da. Vallahi iyi olur. Çok mutlu olur zaten. Zaten robotlar da geliyor ya. Robotlardan bir kurtulamadık arkadaşlar. Ne zaman geliyorlar dibimde, bak dibimde geliyorlar. Ben biniyorum onlara. Herkes de bize ateş ediyor. Böyle bir sıkıntısı da var robotların ama. Ben şimdi Ruins'e vardım zaten. Canımızı da dolduruyoruz. Lazım geçmiş. Ya abicim. Ha, tamam. Şöyle gidiyoruz. Şurada zaten. Bir şey yok, bir şey yok ya. Gel gel. Tamam. Tamamdır, şöyle gidelim. Geldik vallahi. Burada silah bulmamız lazım. Şunu da alalım.
Neredesiniz? Arkadaşlar bu arada sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Başta dediğim gibi. Yani. Uhu, çok iyi lan. Şunu alalım. Arkadaşlar biraz kötü oluyor videolar. Ben farkındayım ben de ama yapacak bir şey yok vallahi. Çünkü daha yeni çekmeye başladım. Havaya sıkıyorum oğlum. Adam
This ends now, Megatron.
Bunlar da yine geldi ya.
Prime still breathes. How tedious.
Arkadaşlar Megatron mu Optimus Prime'i yorumlara yazın. Aga bence Megatron daha iyi. Her türlü yani Megatron daha iyi. Optimus şurada, yok. Megatron şurada, Optimus Prime birinci numaranın dibinde duruyor lan. Ulan hep böyle oluyor ya. Takım arkadaşlarımın dibinde robotlar geliyor, benim dibimde olmuyorlar. Hiçbir şey de olmuyor zaten. Sen bir denesene ya. Abi bu daha iyi. Yok. Bir doldurayım şunu. Baksana oğlum şu nasıl ya. O zaman arkadaşlar kaykaya bineceğiz, gideceğiz yani. Çünkü hiçbir şey yok oğlum burada, bir eğlenmemiz lazım ya, değil mi? Burada burası kurak topraklar oğlum. Hiç insan yok. Tek ben varım galiba. Tamposom var. El pompası alayım. Evet, tamamdır. Şu tarafa doğru mu gitsek ki? Kaykaya binelim. Şöyle gidelim hadi. Gidiyoruz. Yo yo yo, burada hiç olmaz. İyi geçtik oğlum nehri. Nehri de geçti. Şimdi gidiyoruz. Aha. Aha aha aha. Şöyle.
Lan ne oluyor? Adam sen gelirsin. Lan gelsene. Abi tamam tamam ya. Bu sen niye şey yapıyorsun? Adama keşke takılmasaydım ya. Adam deli çıktı oğlum. Neredesin? Neredesin? Şuradan geliyor. Lan nereden sıkıyor bu? Dur, dur. Göremiyorum. Adama keşke dalaşmasaydım. Ya bu ne? Adam deli ya. Deli çıktı oğlum adam. Keşke sataşmasaydım. Zaten aga böyle olacağına. Aha gördüm seni. Sen şimdi bir Lan yok. Ben de kaçarım artık ya. Bu ne aga ya? Çocuk hayvan gibi vuruyor. Bakalım ne daha gelecek. Şimdi. Şurada değil mi? Kendimizi belirtelim. Net bir tane.
Abi bu ne ya? Gelmez olaydım be. Bu ne ya? Abi hepsini bitirdiler artık. Kim ya? Hayvan gibi vuruyorlar zaten. Abi etrafıma toplansınlar ya. Adamlar birlikte saldırıyor be abicim. Zaten bomba da... Aha. Bombamı adamlar, ben sizin şimdi içinizden geçeceğim. Sis bombası bu mu lan? Karıştırıyorum da bak. Abi oraya yetişmez ki. Neymiş? Ne? Abi ya. Şunu da boşuna atmışım. Ama göremeyecekler beni. Öyle bir şey de var. Arkalarından gidersem müthiş olur. Arkalarından gidip bomba atsam üf. Ne olur aga, müp müp. Ama boşuna attık ya. Şöyle bir gidelim. Arkadaşlar biraz şey yapıyorum ama kusura bakmayın yani, dediğim gibi hastayım ya biraz. Oğlum siz Allah bilir şimdi nereden sıkıyorsunuz ya.
Adamlar Ankara'dan sıkıyor. Tam isabet ediyor. Yarı canım gidiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuradan. Şuradan adam. Abu. Ayşunuz biraz sıkıntıda şu anda. Bizim aga bombalar yine işe yaradı biraz ya. Şu anda kötü durumdayız. Arkadaşlar selamünaleyküm. Öldürdüm. Videoyu da durdurdum arkadaşlar, biraz sıkılmayın diye. Çünkü orada sıkıldıydı biraz. Şimdi ne yapacağız? Abi çok sıkıntılı durumdayız arkadaşlar şu anda. Ondan biraz sıkıntıdayız yani. Bunu da belirteyim. Bayağı sıkıntıdayız. Şöyle şunu alalım arkadaşlar. Saralım. Lan o ne? Neyse. Şöyle. Vallahi bir sürü sıktık. Ay sıktık demişim, yaptık. Zaten güvenli bölgede çok daraldı arkadaşlar. Az kişi de kaldı. Arkadaşlar bu arada sıkanlar neredeymiş diyeceksiniz. Arkadaşlar şuradaydı en son. Zaten ondan sonra videoyu başlattım. Şurada adam vardı, onu öldürdüm. Şuradan sıkıyorlarmış arkadaşlar. Taş şuradan yani. Taş kayalıkların oradan. Eşkıya gibi sıkıyorlar vallahi.
Optimus Prime de orada ya. Ben şu anda tam merkezinde duruyorum arkadaşlar. İstersem şu adaya gidebilir miyim ki ya? Şu adadan ama herkes bana sıkar oğlum. Ve kurtulmak da zor olur, o yüzden gitmeyeceğim. Şöyle arkadaşlar gidelim. Aha. Arkadaşlar güvenli bölge tam belli oldu. Şurası arkadaşlar. O zaman arkadaşlar ben bir oraya gideyim geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu başlattım. Şimdi buradayız. Bir yerde sığınıyorum. 9 kişi kaldı arkadaşlar. İlk ona girmeye başardık. Bir alkış alalım. Woo! Şimdi arkadaşlar burada sığınmaktayım. Bekliyorum. Lan. Evet arkadaşlar burada sığınmaktayım. Şimdi birkaç kişi daha ölürse çıkacağım. Zaten ilk onda kalanlarda bir sıkarsa ölüyorum neredeyse. O yüzden burada ben sığınıyorum arkadaşlar. Biri gelirse tarayacağım. Birileri geliyor valla. Zaten şu anda tam merkezdeyiz arkadaşlar galiba. Evet. Abi çıkarmayacağım da şuraya doğru da gitmek şu ne kadar mantıklı. Arkadaşlar şimdi çıkacağım, siz de sıkılmayın diye. Hadi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek gidiyoruz. Bu arada bebek sesi geliyor. O da benim kuzenlerimin bebeği. Anlık gizem kanalları. <laughs> Lan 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 lan, neredesin lan? Öldük arkadaşlar. Oha! Nereden sıkmış lan? Yuh. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Altın üçte olduk. Hepiniz kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.